Merhaba arkadaşlar, yirmi sekiz Haziran Çarşamba iddaa tahminleri, günün banko kuponu için banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat yirmi birde İzlanda Besta Deild Karla'da Vestmannaeyjar evinde K A Akureyri'yi konuk ediyor. Vestmannaeyjar'ın oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda K R Reykjavik'le bir bir berabere kalmış, Kópavogur'u üç sıfır yenmişti, Fylkir'e iki bir, Hafnarfjordur'u üç iki, Stjarnan ise dört sıfır mağlup olmuştu Vestmannaeyjar. K A Akureyri'nin oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Fylkir'i iki bir yenmiş, Stjarnan'ı dört sıfır kaybetmişti, Fram'ı dört iki yenmiş, Vikingur Reykjavik'e dört sıfır, Breidablik'le ise iki sıfır mağlup olmuştu K A Akureyri. Vestmannaeyjar ile K A Akureyri arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu ev sıfır beş üst. Saat sıfır birde Kupa Sudamericana'da saat sıfır birde San Lorenzo ile Estudiantes karşı karşıya geliyor. Her iki takımın kendi aralarında oynadıkları karşılaşmalara baktığımızda son karşılaşmada San Lorenzo deplasmanda Estudiantes'i bir sıfır yenmeyi başarmıştı. Puan cetvelinde ise San Lorenzo beş puanla üçüncü sırada bulunuyor. beş karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Estudiantes Merida ise dördüncü sırada yer alıyor. Oynadığı beş karşılaşmada bir galibiyet, dört mağlubiyet aldı. üç gol attı, on üç gol yedi, üç puan toplamayı başardı. San Lorenzo ile Estudiantes arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir sıfır çifte şans ve bir buçuk üst combo.
yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran futbol ve bahis günlük iddaa taktikleri
iddaa programı ve iddaa bülteni yayınlarımızda.